İşte. Nasıl?
Hasan ofise geldi, neler olup bittiğini soruyor. Kaçacak yerin yok Eyüp, haberin olsun. Söyledim sana. Saat 11'e kadar vaktim var. Topla aileni, işlediğin cinayetleri tek tek anlat. Yoksa başka yoldan ben çözeceğim bu işi.
Kızım, ne bu hal? Ya dışarısı soğuk, senin her yerin ortada. Git üzerine bir şey giy. Hasta olursun ha.
Yok geldim abim geldim ya. Dur o etek yeri oturmamış ha. Bak yeri iyi onun. Ya hem halas yanında ya. Sen korkma, korkuyor mu? Ben varım yanında.
İzin verdiğin için teşekkür ederim baba.
İyi hadi. Halanı üzme. Bak geç kalmayın, beni yollara düşürmeyin.
Yok ya sen yat hadi. Hadi. Bak tam 10.30'da buradayım gece. Babama söz verdik. Şimdi yok yere kızdırmayak değil mi?
Sağ ol hala. Yani bu şehre geldiğimden beri ilk defa arkadaşlarımla normal bir zaman geçirebileceğim. Teşekkür ederim.
Kuzum, ne demek yavrum? Bu kadar alan senin bir damla mutluluğuna kurban olur. Ben her şeyi yaparım. Sen yeter ki iste. Hadi bak gidiyorlar hadi. Koş sen de hadi.
En yakın AVM'ye çek Serdar. Fidanımla yeni doğucu bebeğe bir şeyler bakacağım. Haydi, haydi Serdar, haydi.
Şimdi gecenin en heyecanlı kısmına geldik.
Neymiş o?
Yeni yarattığım dünyanın kahramanı yapacağım seni Bedriye. Gerçi bu çağ dışı isimle biraz zor ama.
Ne?
Yani canım kusura bakma ama bu kapıcı kızı kimliğinle bu ortama girmem mümkün değil. Yani partiye falan geldik ama olmaz yani.
Ne diyorsun sen ya?
Bak, seni buraya getirmemin bir amacı vardı. Uzun zamandır yalnız kalmaya çalıştığım bir çocuk var, Boğaç. Ama yanında sürekli ekürüsüyle dolaşıyor. Sen Erkan'ı oyalayacaksın. Ben de Boğaç'la yalnız kalacağım.
Bunu yaptırabileceğim bir sürü arkadaşım varken neden ben?
Arkadaşlarım dediklerimin hepsi pirana. Zaten yarısından fazlası Boğaç'tan hoşlanıyor. Yani bu dedikoduyu onların ellerine vermektense senin Taşkın Hanım prensesi olduğun yalanıyla Erkan'ı uzak tutman daha mantıklı olur. Hem buradan bir daha kimseyi görmeyeceksin ki. Ya benim dediğimi yaparsın. Annenin bizim apartmanın kapıcısı olduğunu saklarsın. Ya da ben burada tek takılırım. Sen de tıpış tıpış eve geri dönersin. Karar senin. Boğaç.
Vay.
<laughs> Ne haber?
Erkan ben.
Memnun oldum.
Ben de.
Bedriye Taşkınanlı. Babası dedesi oranın sahibi gibi bir şey. Bizim apartmana yeni taşındılar.
Öyle mi? Hoş geldin. Ne içersin?
Soda.
Ya sade soda, cin soda, vodka soda.
18'den küçüğüm ben. Sade soda içeceğim.
Prensipli bir hayat. Bayıldığım model. Begüm, içecek bir şeyler alacağım bize. Sen ne içiyorsun?
Ben Boğaç ne içerse ondan içerim.
Kanka tamam. Biz bağlanalım bu kızlara. Begüm de seninki de efsane la.
Hadi kızım dans etsene sen de ya.
Sever misin dans etmeyi?
Yani çok değil.
Partilediğim zaman diyorsun yani. Peki. Sizinkiler ne iş yapıyor? Baban, annen?
Babam ticaretle uğraşıyor benim. Yani zaten pek tam olarak ne iş yaptığını bilemedim hiçbir zaman. Yani sürekli bir yerlere gidiyor. Uzakta yani.
Mesela sana arkadaşlarınla tatile gitmene falan izin verirler mi? Yani şöyle çok uzaklara falan.
Belki.
Oo, Erkan coştu.
Oğlum babam izin verdi uçağı almaya. Şöyle musonlar başlamadan güzel bir Maldivler yaparız ha bu yaz. Fena mı olur?
Maldivler mi? Balayı kitinde veriyorlar oğlum orayı. Oo. <laughs>